Herkes biliyordur şu anda. Kim açtın kral bunu diye. Burada gezinerek yapmalıyım bunu. Hop hop. Bir bahçemiz var. Bir taraflı bir çelik, bir tarafta bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafta bir çelikte kalmışlardan da kalmışlardan çok uzaktayız. Bir yerde. Bu ne kadar üzücü lan. Sesi duyuyor musunuz hiç bilmiyorum. Defa ve ceza rap için bir pranga ilham ellerim, soğuk ellerim ve misli armağan için bu bedeli sor ellerim bir etki verdi, etki tepki oldu. Yerdeyim bir iki dakika bir adam inanamadım tutuldu yer. Hatırına saydım bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo ordularım gardiyanlarım neyim var ki rapten bari. Fincan kahvem hatırına saydım bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo ordularım gardiyanlarım neyim var ki rapten bari. Fincan bahçelerde kurtulur sabahanelerde bizim bir yerde Altın pul, paranı pul. Ne demek Zaman kahvem hatırına saydım bir yok aşkım deli sar. Komplo ordularım gardiyanlarım ne ki rapten var. Kahvem hatırına saydım yok aşkım deli sar. Komplo ordularım gardiyanlarım var ki rapten bari. Akmayan suyun bir yerde kurtulur tabhanelerde çalış. Akmayan suyun bir, bir tarafı çöl bir tarafta.
Ses geliyor mu hiç fikrim yok. Neyim var ki? Ne güzel yapmış lan. yüz yirmi üç milyon. Tüm Türkiye dinlemiş. Ölenleri, vefat edenler bile izlemiş, o kadar dinlemiş yani. Ben ağlamazken açıldı perde düştü. What the fuck?